Kardeşlerim, muhakeme şirki Kur'an'ın ve Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sürekli gündeme getirdiği ve dinin aslı olan ve bir kimsenin muhakeme şirkini reddetmesi, onu inkar etmesi, onu önemsememesi, kişiyi Allah ile bağını koparan, kişiyi Allah'ın dininden çıkaran en büyük cürüm ve en büyük zulümdür. Çünkü muhakeme, yani Müslümanların düştüğü problemler konusunda, onların düştüğü ihtilaflar konusunda, aynı zamanda Müslümanlar arasında adaletin sağlanması, zulmün engellenmesi, kötülüğün engellenmesi ve aynı zamanda insanların emniyet ve huzurlu bir hayatın içerisinde yaşaması konusunda alemlerin Rabbi olan Allah, kulların konusundaki düştükleri ihtilaf, fitne, zulüm ve kötülük gibi her konuda ilahi bir kriter, ilahi yasalar, ilahi ceza kanunları meydana getirmiştir. Dolayısıyla hükümde şirke düşmek yeryüzünde en büyük zulüm, en büyük kötülük ve Allah'ın yetkisinde olan bir konuyu, bir hükmün gasp edilmesidir. Evet, Rabbimiz olan Allah kulları konusunda düştükleri problemleri çözme, ihtilafları çözüme kavuşturma konusunda Rabbimiz kendi yasasını, kendi kanunlarını, kendi ceza hukukunu vaz etmiştir. Ve Müslümanlara düşen İslam ilahi nizamın ceza hukukuna göre problemleri çözme konusunda Allah'a, Resulüne başvurmasıdır. Nitekim Rabbimiz Allah Kerim kitabına فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرَدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Eğer siz bir konuda bir sorun, bir problem, bir tartışma, bir çatışma, bir sıkıntı içerisinde iseniz فَرَدُّوا اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ, Allah'a ve Resulüne başvurun. Yani düştüğümüz ihtilaf konusunda, problem konusunda bizim için kıstas, bizim için merci Kur'an ve sünnettir. Yani Allah ve Resulüdür. İşte bu nedenle alemlerin Rabbi olan Allah Kerim kitabında bize yeryüzünde dinin hakim olması, adaletin temin edilmesi, insanlar arasındaki kin, nefret, çatışmanın sonlandırılma adına ilahi adaletinin tesis edilmesi açısından kendisine muhakeme olunmasını emretmektedir. Kim İslam ilahi nizamın Allah ve Resulü'nün ortaya koyduğu ilahi muhakemeyi tanımaz ise, onu reddederse onun İslam iddiası, onun Müslümanlık iddiası sadece ve sadece aldatma olur. Nitekim Rabbimiz olan Allah فَلَا وَرَبُّكَ La yu'minun hatta yuhakimuka fîmâ şecere beynehum thumma la yecidu fi enfusihim haracan mimma kadayte ve yusellimu teslima. Hayır, Rabbine andolsun ki onlar çekiştikleri konularda tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça, yani işlerin hiçbir sıkıntı duymadan sana tam teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar buyuruyor. O halde muhakeme konusu dinin en önemli asıllarındandır, en önemli konusudur ve kim muhakeme konusunda birilerine bir yetki verirse, yani ideolojik bir muhakeme yetkisi birilerine verirse ve bu konuda Allah'ın İslam ilahi nizama başvurmaz ise bu kimse, hatta bunu red ederse bu kimse gerçekten de İslam'dan nasibini almamış ve Allah ile bağını koparmış bir kimse olur. Dolayısıyla kardeşler, muhakeme konusu Allah'ın yetkinde, yetkisinde ve Resul'ün yetkisindedir. O halde düştüğünüz problemler, ihtilaflarınız, çözümleriniz işte, evde, sokakta, mahallede, insanlarla olan ya da yaşamın içerisinde karşılaştığınız tüm çıkmazlarda başvuracağınız merci, hüküm, e, hüküm arayacağınız merci tabii ki Allah'ın ve Resulünün ortaya koyduğu ilahi nizamdır ve bunun dışındaki tüm ideolojik e, mahkemeler ya da muhakeme konuları ya da sistemler reddedilmesi, inkar edilmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi.